On Medya, radyo ve televizyon ekranlarından bir Türkiye Gündemi programıyla daha sizlerleyiz. İç siyaseti, dış siyaseti, Türkiye'nin deprem gerçeğini ve daha birçok konuyu katılımcılarımızla birlikte hep beraber anlamaya, yorumlamaya ve sizlere aktarmaya çalışacağız. On Medya Londra temsilcimiz gazeteci Sayın İsmail Karakaş Londra'dan katılım sağlayacak. Ankara'dan hukukçu Sayın Mehmet Ener bizimle olacak. Anadolu Gazeteciler Birliği Başkanı Sayın Orhan Efe Ankara'dan bizimle olacak ve İzmir'den gazeteci arkadaşımız Sayın Düzgün Yalçınkaya yine bizimle birlikte olacak. Her geçen gün On Medya ailesi daha fazla büyüyor. Anadolu'nun dört bir yanında ve dünyanın dört bir yanında geniş bir aile olmaya devam ediyoruz. Şimdi Londra'ya bağlanıyoruz. On Medya Londra temsilcimiz Sayın İsmail Karakaş bizimle olacak. Kendisiyle Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca'nın koronavirüs nedeniyle son 24 saatte 240 kişinin hayatını kaybettiğini, yeni vaka sayısının 29.718 olduğunu duyurdu. Sayın Karakaş, Londra'da Covid-19 önlemleri ne durumda? Asıl önemli olan soru sanırım bu. Buyurun efendim.
İyi akşamlar Saye Hanım. İngiltere'den Türkiye'ye selamlar, sevgiler. Ankara'mıza ve tüm Türkiye'ye sevgiler gönderiyoruz bu soğuk kış günlerinde. Londra'da Covid-19 önlemleri kapsamında bar, restoran, sinema gibi yerler kapatıldı. İbadethanelerde ise 3 ailenin oturmasına yönelik önlemler alındı. Cenaze işlemlerinde 30 kişiyle sınırlandırıldı. Düğünlerde 15 kişilik sınır yine geldi. Kamusal alanlarda 6 kişinin bir araya gelmesi yine yasağı sürüyor ve 23-27 Aralık günlerinde de bu önlemler devam ettiriliyor. Çünkü burada Noel kutlamaları biliyorsunuz 25 Aralık'ta yapılıyordu. Buna yönelik bir kısıtlama getirildi. Şu anda 23 ile 27 Aralık arasında kısıtlamalar sürecek. Buna da Noel planı adı verildi. Başbakan Boris Johnson'ın bu plana yönelik 27'sine kadar tamamen sıkı bir kısıtlama getirilmesi yönündeki talimatı var.
Evet.
Covid-19 önlemleri kapsamında bu kısıtlamalarda giderek artacağı benziyor Saye Hanım.
Kısıtlamaların ilk günlerine sanırım siz de geri döndünüz.
Evet, şu anda tabii ki ilk kısıtlamalar, ilk tedbirlere geri dönüş oldu. Çünkü biliyorsunuz ki İngiltere bu Covid-19 pandemi sürecinde en çok yara alan ülkelerden birisiydi. Yaklaşık 1 milyon 900 bin vaka sayısıyla 65 bin üzeri ölüm oranıyla şu anda yine yüksek seyirlerde. Günlük vakalarda baktığımızda 500 üzeri ölüm oranı gerçekleşiyor. Bu da tabii ki yetkilileri harekete geçirdi. Dolayısıyla önlemler giderek de artırılacağı benziyor.
Evet Sayın Karakaş, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgilerden dolayı. İngiltere'de öne çıkan başka gündem varsa kısaca gündeme dair bilgi alabilir miyiz? Mesela bugün en çok İngiltere'de öne çıkan başlıklar nelerdir? Buyurun.
Evet, şimdi İngiltere'de şöyle, ben İngiliz basını takip ediyorum yakinen. <clears throat> İngiltere'de biliyorsunuz ki İngiliz hükümeti Uygur Türklerine yönelik bir karara inandırıcı buldu. Bu da şu an İngiliz basınında ön plana çıkanlardan bir tanesi.
Uygur Türklerinin zorla çalıştırıldığına dair olan...
İngiliz hükümeti Uygur Türk Evet, bu konuyla ilgili inandırıcılık içeren bir karara çıkarttı.
Evet, dinliyorum, buyurun.
Bu da şu anlama geliyor. İngiliz hükümetinin Çin'in Sincar Uygur bölgesindeki özel Türk bölgesinde yüz binlerce Uygur Türk'ünün zorla çalıştırıldığına dair kanıtları inandırıcı buldu ve zincir mağazalardan, tedarik zincir mağazalardan bu firmalarla ve Çin'le alışveriş yaparken daha dikkatli olmaya davet etti. Önümüzdeki günlerde Çin'e bu konuda da belli oranda yaptırımlar veya bu konuyla ilgili açıklama talep edilecek. İsveç merkezli giyim firmaları var bunların içerisinde. Çok ünlü firmalar var. Avusturya firmaları var. İngiltere'den bazı firmalar var. Ve buradaki zorla çalıştırılan Uygur Türklerinin bu durumunu öne çıkmasında kanıtların yeterli olduğunu kabul etti İngiliz hükümeti. Bu konu şu anda gündemde İngiliz basınında. Bir diğer konu da yine aldığım notlar arasında biliyorsunuz ki Pakistan'ın devrik lideri şu anda eski başbakanlardan Nevaz Şerif 2019 yılında İngiltere'ye gelmişti tedavi amaçlı ve bir daha ülkesine dönmemişti. Dolayısıyla İngiliz hükümeti eğer Pakistan'ın yeterli bir başvuru, resmi bir başvuru yapması durumunda eski devrik lideri Nevaz Şerif'i ülkesine iade etme kararı ile ilgili bir bilgi açıkladı. Bu konuyla ilgili de tabii ki biz de takipçisi olacağız. Önümüzdeki günlerde bunu basında sizlerle ve diğer takipçilerimize paylaşıyor olacağız. Bir diğer konuda yine Pakistan içerikli bir haber var İngiliz basınında. Pakistan'ın Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye yönelik yaptırım uygulamasına ilişkin tepkisini ve derin endişe duyuyoruz açıklamasını ön plana çıkarttı İngiliz basını. Pakistan'ın bu Amerika'ya karşı Türkiye'nin yanında yer aldığına dair burada yayınlar yapılıyor. Tabii ki Pakistan biliyorsunuz İngiltere ile arası en iyi olan ülkelerden bir tanesi ve yüksek oranda Pakistan kökenli vatandaşların da İngiltere'de yaşadığını göz önünde bulundurursak bu haber İngiliz hükümetini de ilgilendiriyor yakından.
Amerika Birleşik Devletleri'nin <laughs> yaptırım kararı ile ilgili de Pakistan'dan destek geldi aynı zamanda.
Evet.
Evet.
Ve bu da İngiliz basınında öne çıkan haberler arasında yer aldı.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Karakaş.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Saye Hanım, iyi yayınlar diliyorum. Türkiye'ye sevgiler, selamlar.
Çok teşekkür ediyorum. Sayın Karakaş'ı da uğurladık. Kendisi farklı bir televizyon programına da davetliydi. Şimdi Ankara'dan hukuk